Barcelona, Lamine Yamal'a olan sözleşmesini resmen iki bin otuz bir yılına kadar uzattı. on sekiz yaşındaki yıldız on numaralı formanın da sahibi oldu. Katalan devi, altı sezonluk yeni sözleşme verdiği Yamal'ın maaşını on altı milyon euroya yükseltti. on numara ona emanet. Barcelona ayrıca genç yıldızına kulüp tarihinde çok önemli bir yere sahip olan on numaralı formayı da emanet etti. Forma numarasının Yamal'a verilmesi bazı futbolseverler tarafından eleştirildi. Diğer efsaneler hatırlandığında Yamal için bu formanın henüz erken olduğu görüşünü savunanlar var. Barça'da on numaralı formayı daha önce Messi, Maradona, Romario, Rivaldo, Maradona, Ronaldinho ve Hagi gibi efsane isimler giymişti. Messi on üç Y I L L A zirvede, Rivaldo beş yıl, Ronaldinho beş yıl giyerken Messi tam on üç yıl formayı sırtından çıkarmamıştı.